Malın en iyisi ya.
Ya sen on altı
Ama seçip alacak. Seçip alacak. on yedi ancak beş lira on yedi olur. Vallahi.
En son yirmi üç bin lira. Ha baba, ha, hayırlı olsun. Şu kapıramıza.
Merhabalar Tuz Gölü T V takipçileri. Bugün Eskil Hayvan Pazarı'ndayız. Vatandaşlar buraya kurbanlarını almak için geliyorlar. Biz de vatandaşların görüşünü sorduk. Olumlu yanıt da aldık, olumsuz yanıt da aldık. Dilerseniz videomuza geçelim.
İsmim Mustafa, soy ismim Sultan.
Satışlar nasıl abi?
Vallahi iyi mal, iyi para. Satıldı. Getirdiydim bayağı bir koyun. Son iki tane kaldı zaten.
Fiyat aralığı ne durumda abi?
Abi on altıdan başlar on sekize kadar sattık. Şükür elhamdülillah.
Ee, geçen seneye göre talep nasıl abi?
Geçen seneye göre talep az. Niye dersen herkesin evinde adam altmış on tane koyun kurbanlığı var. Yani nasıl diyeyim sana? Köyde mesela yüz hane var. Bunun yetmişinde ya üç ya dört tane kurbanlığı oluyor adamların. Çok talep olmadı yani. Çok mal geldi ama işte adama şimdi seksen kiloluk mala on beş lira para veriyor. Zaten seksen kiloluk mal on beş lirayı yemiştir. Yani böyle. Ama şükür elhamdülillah güzel para kazandık. Ettiydi mallarımız gitti. Hepsini sattık.
İsmim Resul Çavuş'tur herkes. Pazara geldik, içerisine geldiğimiz gibi. Pazarın bu sene pek tadı yok zaten. Ne alıcı var, ne sorucu var. Mallar elimizde kaldı zaten, görüyoruz işte, hep kodranın hepsi dolu.
Fiyatlar ne durumda abi?
Fiyatlar iki yüz elliden üç yüze kadar veriyorlar kiloyu. Biz ayak satıyoruz da. Ondan sonra fiyatlar normal ya. Fiyatlar çok ucuz ya.
Geçen seneye göre talep nasıl?
Geçen seneye göre talep yok. Her sene her sene ara diyor arkasından. Soran yok ki.
Ee, canlı ağırlık fiyatı ne şu an?
Şu anda iki yüz elliden üç yüz arasında veriyorlar abi. Canlı ağırlık.
En son yirmi üç bin lira. Ha baba, ha, hayırlı olsun. Şu kapıramıza.
Hüsamettin Meral, Şabanlı'dan.
Ee, kurban fiyatları şu an nasıl abi?
Vallahi şu anda çok düşük. Gitmiyor.
Diğer senelere göre fiyat nasıl?
Diye, giden, giden sene ben saat ona bitirdiydim. Bu sene daha yeni bir iki sattım işte. Zaten getirdim o mal da. Daha yeni dördünü sattım.
Ee, canlı ağırlık fiyatı ne kadar şu an?
Vallahi üç yüz lira, ben iki yüz elliye kadar indim, alan olmadı.
Çoban fiyatları çok kırık.
Diğer senelere göre alım nasıl?
Dedik, dedikleri fiyata verdim ben. Çok zararım var.
Fiyatlar ne durumda abi?
Fiyatlar çok düşük. on sekiz umuyorsak on dörde verdik.
Ben Eskil'den İsa Keser, Bayram Düğün Köyü'nde.
Ee, satışlar ne durumda abi?
Satışlar ne durumda? Derken mesela fiyat konusunda mı? Fiyatlar e, alıcıya göre pahalı, satıcıya göre de e, ucuz diyoruz <laughs> herhalde. Çünkü bunlarda maliyetler yüksek, girdiler yüksek. O yüzden e, ne diyeyim, ortalaması e, on altı bin lira civarında satıldı kuzularımız.
Diğer senelere göre talep nasıl?
Talep e, diğer senelerde pazarda daha çok hayvan vardı. Az hayvan olmasına rağmen müşteri az görüyorum ben. Yurt dışına e, bağış çok oluyor galiba bu konuda. Böyle gelenlerin çoğu öyle şey yapıyor. Böyle ya işte e, yani bu bağışlar etkiliyor biraz da satışları.
Ee, canlı ağırlıklar şu an kaça satılıyor?
Canlı ağırlıklar kaça satılıyor? iki yüz altmış, e, iki yüz seksen, üç yüze kadar da var kuzusuna göre. Merus kuzu mesela, kaliteli kuzu daha yüksek fiyatlara satılıyor. Karaman dediğimiz kuyruklu kuzular biraz daha aşağı. Biraz da randımanı düşük kuzular daha aşağı fiyatlara gidiyor. Ben bir de bu pazar yeri konusunda şey yaptım. Akşam geldik biz burada kaldık. Bak vatandaşlar böyle derme çatma çadırlarla burada kalıyorlar. Bura belediyenin yeri. Belediye bunun üstünü kapatsa, buralardan da vatandaştan kodra parası alsa üstünün kapatma parası da çıkar zaten o. Belediyeye de büyük olmaz. Vatandaşlara da yağmurda, sıcakta, şeyde daha e, iyi olur. Bu mesajı da yollayayım sizin aracılığınızla.
Ben Resul Güç, Akyol Eczanesi'nde çalışıyorum. Şu an pazara kuzu almaya geldik. İşte pazar fiyatlara bakıyoruz. Kuzularımızı aldık, alacaklarımız var. Fiyatlar normal. Pazarda pek müşteri sayısı çok değil. Satıcılar işte pazarlara on iki, on üç, on beş, yirmiye kadar çıkıyor kurban.
Fiyat aralığını nasıl buluyorsunuz peki?
Fiyatlar normal ya. Geçen sene de on on iki arasıydı. Bu sene de on üç, on dört bin lira normal kuzular yirmi bin liraya kadar çıkıyor.
Malın en iyisi ya.
Ama seçip alacak ya.
Seçip alacak. on yedi ancak beş lira alım on yedi olur.
Ama malı iyi lan. Vallahi malı iyi lan.
on yedi mal dört dörtlük.
Yedi yüz elli, yedi yüz elli.
on altı yedi yüz elli.
Tamam hayda senin malından geliyor ya.
Tamam, Allah kabul.
Hadi alırsa sen hayırlı olsun.
Mahmut Özgiray, Eskil'de küçükbaş üreticisiyim ve her yıl olduğu gibi bu sene de Eskil Canlı Hayvan Pazarı'nda, ama bu sene Eskil Canlı Hayvan Pazarı her yıla göre çok durgun. Yani genel olarak müşteriler çardaklardan tercih ettikleri için bu hafta, yani bu bayram pazarında çok bir satış olmadı. Yani ilçe halkı çardaklarda satın aldı mallarını ve kurbanlıkları pazara gelip ziyaret eden olmadı. Ben tüm Eskilli hemşerilerimizden çocuklarını, ailesini alıp hayvan pazarlarında çocuklarıyla birlikte kurbanın bir nasıl alınacağını konusunda, nasıl olacağı konusunda gençleri yetiştirmeleri için bu konuda istirham ediyorum. Yani kendileri gelip belki anlıyorlar, biliyorlar ama gençlerimiz hayvancılıkla bilmedikleri için yani onları Gelecekleri için yarın büyüdükleri zaman, kurban alacakları zaman nasıl bir hayvan seçeceklerini küçük yaştan anneleri, babaları bunları öğretmeleri gerekir. Onun için de Eskil Canlı Hayvan Pazarı'na gelirken bundan sonra, yani bu yıl hiç kimse gelmedi. Gelirken gençleri de yanlarında, çocukları da alaraktan gelmelerini tavsiye ederim. Ve tüm Eskilli hemşerilerimizi bir dahaki Kurban Bayramı'nda çocuklarıyla pazara bekliyoruz inşallah.
Ee, peki fiyat aralığı ne durumda şu an?
Fiyat aralığı şu anda yani on beş liradan başlıyor. Yani şeyler, kuzu fiyatları ve otuz bin liraya kadar mal koç fiyatlarına göre değişiyor yani fiyat kilo bazında değişiyor fiyatlar yani.
Diğer senelere göre talep nasıl?
Diğer senelere göre bu sene talep az yani kurbancılıkta talep az. Yani kurban kesenler çok şey düştü, düşüş var yani.
Ali Yarar, ben sağlık ocağında hemşireyim. Ee, buraya kurban bakmaya geldik.
Fiyatları nasıl buluyorsunuz?
Fiyatlar geçen seneye göre biraz yüksek tabii ama işte e, piyasada bunu gerektiriyor. Kurban da e, farz bir ibadet, yani kesebilen için. O yüzden biz de buradan bakıp bütçemize uygun olan kurbanı seçip alıp gideceğiz inşallah.
Ben Muhammed Bayram Tekdağ.
Ee, satışlar na- ne durumda şu an?
Satışlar iyi ya, şükür gidiyor. Kuzu kalmadı, dört kuzu kaldı.
Fiyat aralığı ne durumda?
Fiyat iki yüz altmış diyoruz kilo. on beş on altı lira.
Geçen seneye göre talep nasıl?
Geçen sene göre düşük.
Ben Bayram Kaban.
Ee, kurban fiyatları nasıl şu an?
Kurban fiyatları normal fiyat uygun ama yalnız çekmiyor.
Ee, canlı fiyat ne kadar şu an?
Canlı fiyat iki yüz elli lira diyoruz ama gelen yok hiç piyasada.
Ee, diğer senelere göre talep nasıl?
Zayıf. Diğer seneye göre fiyatlar zayıf değil mi arkadaşlar? Çok zayıf.
Kaç tane sattın abi?
Yem, yemin parası, torbası yedi yüz lira, kuzunun kilo iki yüz elli diyoruz, adam gelmiyor, almıyor. Direşiyor, satamıyoruz işte, bekliyoruz bari.
Kaç tane sattın abi şu an?
Ya üç dört bir şey sattık, pek düzen bozuk.
Ben Muhammed Ali Dişi gitti. yirmi yıldır diyeyim bu işi yaparız. Ee, pazarımızda pek düzenli bir iş yok yani şu anda.
Şu an kurban fiyatları nasıl?
Ee, en düşük seviyede.
Fiyat aralığı ne şu an?
Fiyat aralığı on ikiden başlıyor on beşe kadar ortalaması.
Diğer senelere göre e, talep nasıl?
Talep yarı. Yarı yarıya düştü yani.
Ne kadar satış yaptın abi?
Ne kadar? E, kırk kusur ben sattım.
Ben Mehmet Altan. Ee, kurban getirdik. E, piyasamız durgun. Satışlarımız yok. Vallahi pek durumlar iyi değil.
Fiyat aralığı ne durumda şu an?
Fiyat aralığı on beş on altı da satış yok.
E, Diğer senelere göre talep nasıl?
Zayıf. Çok zayıf abi.
E, Canlı ağırlık ne kadar oluyor şu an?
Canlı ağırlık iki yüz elli iki yüz altmış oralarda ama gitmiyor.
Teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim.